Ahmet abi e, bunu şey olarak düşün. Şimdi bunu yapacak iş, bu, bunu yapacak iş pi işte. Tamam mı? Yani siz bu pi'yi hiç kimse bu gündeme getirmemesinin sebebi, sürekli tutulmasının sebebi sence yani bu proje on iki yıllık değil.
Yalçın.
Bana göre bu proje yirmi yıllık, belki daha fazla. Ya bunu
bin dokuz yüz seksende başladılar. Hayır, bin dokuz yüz seksende başladılar.
işte ben de demek istediğim şey şu. Bak e, bir şey geliyorsa sessiz sessiz, ki ben bunu pi olduğuna kesin eminim.
Zaten bakın, bakın geçtiğimizi anlamayacağız. Nasıl anlayacağız biliyor musunuz? Bak bir e, ya elektrik ya e, M H P ile ya komple dünya, dünya çapında, e, dünya çapında bir elektrik kapatacaklar ya da güneş patlaması yapıp komple elektrikleri kapattıktan sonra sistem ona geçecekler.
Hayır, hayır. Bak biz de öyle zannediyorduk. Şu an Cloudflare'i çökerttiler iki hafta önce. Amerika'yı kapattılar. İşte, şu an, eee, Bitcoin'i düşürdüler. Bütün ş shitcoin'ler, meme coin'ler silindi. Zaten şu an bu reset şeyi başladı. O büyük elektrik kesintisi falanı filanı olmayacak. Aşama aşama, kademe kademe şu an
Yok, olacak, olacak, kesinlikle. Kesinlikle olacak.
İş işte o o
Hatta
Ya bir de
o olmayacak. O olursa k